Merina ve Çileğin Maceraları bölüm bir. Hadi gel, kasa şurada olmalı. Zaten orada. Hadi yardım et de şunu şuraya götürelim. Yardım ediyorum. Ben bunu şuraya iteyim. Al, düştüm. Hoş geldiniz efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Biz bir tane oda istiyorduk. İki tane ayrı yatak. Bir hafta kalacağız. Çilek. Merina. Ya e, amacım o değil. Hani iki hafta kalacaktık. Her neyse iki hafta. İki hafta bir oda. İki kişisiniz. Evet. yüz doksan iki mini kuruş. Yarısını ben ödeyeyim. Yarısını da ben. Oda anahtarlarınız da burada. E, kaçıncı katta odamız? İkinci katta asansörle çıkabilirsiniz eğer bavulunuz varsa. Asansörle çıkalım. Asansör ne tarafta? E, şu tarafta hemen. Ay yanlış söylemişim. Orası acil durum asansörü. Şu taraftan dümdüz ilerleyin. Öf. Aksilik işte, ne yaparsın? Ee, e, neler var bunun içinde böyle ya? Ay Çilek bir dur. Ne oldu Merina? Asansör bu tarafta diyor. Şu tarafta olmalı. Hadi şöyle. Hmm. Ben de buraya geçeyim. Aa, pankartı düşürdüm. Böyle kalsın. Ben en iyisi şu tarafa geçeyim. Veya bu tarafta kalmam daha iyi. Of Merina. İkinci kat dedi değil mi? Evet. İkinci. Tıkladım. Aa, bu neden aşağı indi? Çanta çok ağır. Teker teker çıkalım. Of. Yeter ama ya. Sıkıldım ben. Birazdan geliriz. Ay, geldim. Merina asansörü çekebilirsin. Tamam, çekiyorum. Sıra ne?
Geldim. Ha, nihayet geldim Merina. Geldim işte Çilek, hadi yürü. Anahtar bendeydi, ben açayım kapıyı. Çıkır çıkır. Bir baksana. Hadi gel bakalım şuraya. Hadi çık çık bakayım. Hadi gel içeri girelim. Vay canına, içerisi muhteşem. Hadi gelsene Merina. Geliyorum Çilek. Ha, gerçekten çok harika. Of ya, bayıldım bayıldım. Burada iki hafta kalacağız. Havuza gireceğiz. Kahvaltı yapacağız her yerde. Sahilde yürüyeceğiz. Aa evet. Şimdi akşam oldu. Uyuyalım. Sabah da nereye gideriz? Denize. Yaşasın. Mayolarımızla şak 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 diye oynarız valla. Evet ya, çok eğleneceğiz gibi geldi bana da. Benim çok uykum var ya, ben uyuyacağım. Ben de uyuyacağım. Ama tabii kapıyı kim kapatacak? Çıkıt. Kilitleyeyim ben. Çık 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 çık. Kilitledim. Burası benim yatağım. Şurası benim yatağım. Son. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayınız. Son. İzlediğiniz için teşekkürler.